Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte sumo güreş oyunu oynuyoruz. Gördüğünüz gibi buradan bu güreşçilerle güreşerek daha da güçlü oluyoruz ve kupa kazanıyoruz. Yemek yiyerek, yemeklerimizi yiyerek daha da şişmanlaşıp daha da güçleniyoruz. Böyle kazandık. Gördüğünüz gibi şimdi kazandık. Gidip yemek yiyip birazcık şişmanlayacağız ve sumo güreşçiliğimize devam edeceğiz. Başlayalım. Buradan yemek yiyip şişme kilo ağırlığımız artıyor. Ondan sonra şu, bura, bu bölgelerden kol gücümüzü geliştiriyoruz. Ayak gücümüzü geliştiriyoruz. Böylece daha da güçlenip herkesi aşıp geçeceğiz. Şimdi bize bin kilo yeter. Ya bir yemek yiyor, bir yemek yiyor. Bizim iştahımızı da açtı ya. Bu bize yeter. Gidelim. Bacak gücümüzü geliştirelim. Buradan egzersiz yapalım. Ya da ilk önce ayaklarımızı. Böylece de bacak güçlerim, böylece de bacak güçlerimizi geliştiriyoruz. Bu da yeter. Gidelim biraz da kol kasımızı geliştirelim. Hediyemiz de gelmiş, onu da açalım. Güzel, beş kazanç. Pet alırız en azından. Bacak gücümüzle eşitleyelim. Petimizi almaya gidelim. Bu kadar da yeter.
Şimdi de petimizi alalım. Bakalım ne gelecek. İnşallah güzel bir şey gelir. Köpek geldi. Kötü. Kedi geleydi daha iyi olurdu. Tamam olsun. Yavaştan biz şimdi petimizi takıp güreşelim. Takalım. Evet. Şimdi güreşelim. Bu sefer neyle? Bu sefer bebekle gü- güreşelim. Haydi başlayalım. Bakalım kim kazanacak. Güreşelim. De şuradaki öğretmenle güreşelim. Bunu da yeneriz. Bu da basit. Bir de öğretmeni yenelim. Bu biraz zorlayabilir belki. Evet. Bunu yenemedik. Şimdi birazcık gidip yemek yiyelim. Ha bu arada üçüncü olmuşuz. Şanslıyız. Haydi gidelim yemek yemeye. Yemek yiyerek daha da güçleneceğiz. Şişmanlığımız arttığı için. Şimdi ağırlığımız kaç olsun? iki bin altmış yeter. Bacak gücümüz de altı yüzlerde olsun. Kol kasımız yedi yüzlerde olsun. En iyisi. dört dakika kalmış hediyemizin gelmesine. Evet, iki bin oldu ağırlığımız. Ve gidip kas, kol kasımızı yedi yüz yapalım. Diyelim. sekiz yüz olsun ya da bin olsun. Kolay gelişiyor zaten. Bu yeter. Gidip bir de bacak gücümüzü geliştirip güreşmeye devam edelim. Bacak gücümüz de bin olsun.
Bu kadar yeter. Şimdi gidelim ve güreşelim. Eggman'le güreşmeye devam edelim. Bu sefer biz kazanacağız. Hmm, Master Sumo bizi yenebilir. Yine de deneyelim şansımızı. Aynen. Şimdi burada biz kilomuzu arttırsak bize basbayağı yeter. İkinci yer açıldı mı ki? Açılmıştır. Bakalım. Daha açılmamış. Açılmasını bekleyelim. beş beş bin olsun yeter. Bakalım bakalım. Haydi. Oluyor oluyor. Olmadı. Şu resimler biraz tatlış duruyor. Şimdi oldu. Kaç istiyor? beş bin kırk. Şimdi oldu. Şimdi buradan yiyelim. Biz bir sekiz on bin yapalım ağırlığımızı. Bu arada arkadaşlar, böyle oyunların seri haline gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Ve yorumlarınıza kalp atacağım. on iki bin oldu. on üç bin olsun madem. Olmadı. Heh. Şimdi gidip biraz güreşelim. Şimdi yeneriz. Evet. Bu sefer biz yeneceğiz ama. Yenemedik. Olmadı. Başaramadık. Olsun. Birazcık kas çalışalım. Ha, onu da yaparsak diğer yere geçebiliriz. Şimdi oldu. Buraya yapalım.
Evet, az kaldı. Burası kaç istiyormuş? Aa, on iki bin istiyormuş. Bayağı istiyormuş. Gidip biraz daha kas yapalım. Bu bacak kasımızı geliştirelim. Burası otuz istiyormuş. Burası bunu yapamıyoruz. Bunu yapalım. Evet arkadaşlar, bir hediyemiz daha geldi. Bunu alalım. Kol kası güzel. iki bin oldu. Buraya geçebiliriz. Biraz daha buraya yapalım. Bu da son olsun artık. Burada beş bin olsun. Yeterli. Ee, evet arkadaşlar. Bu videonun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Dediğim gibi her zaman yorumlarınıza kalp atacağım. Görüşmek üzere ve bay bay.